Selamun aleyküm arkadaşlar. Remziye'nin El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün yine çok beğendiğim bir model yapacağım inşallah. Umarım siz de beğenirsiniz. Modelimiz bu şekildedir arkadaşlar. Çok hoş, zarif, gösterişli bir model, hoş bir model. Şimdi yapım aşamasına geçelim. İlk olarak arası için şöyle 4 tane zürafa çekeceğim. Bu arada kum boncukları kullanıyorum. İpimin markasında şöyle kağıdı var, göstereyim. Altın Başak polyester dantel ipliğidir bu. 60 kat kullanıyor. Yani 60 numara kullanıyorum. 4 kattır. Bu şekilde. İnce bir ip kullanıyorum. Böyle modellerde en çok tercih edilen bir ip tarzı bu. Şimdi ilk olarak 4 tane zürafa arası için çekiyorum. 4 tane çektikten sonra burada 18 tane daha zürafa çekeceğim. 1, toplamda 22 tane oluyor. 2, 3, 4. Bu arada bu altındaki köprü yapımı da var kanalımda. Bilmeyenler için söylüyorum, bakabilirler. Ben bunu önceden yaptım. Çok uzun bir video olmaması amacıyla. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, böyle 15, 16, 17 ve 18. Bunu da eklersek toplamda 22 tane oluyor. Sayalım bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Tamamdır. Şöyle dönüyorum. Şu ucuna bir pırpır yapıyorum.
Tekrar bu başa gelene kadar zürafa çekeceğim. Düz bir şekilde her birini atıyorum. Burada 4 tane kalana kadar yapacağım. 1, 2, 3, 4 tane kaldı burada. Ve yine dönüyorum. Yine aynı şekilde burada bir pırpır yapıyorum. Yine şu tarafa gelene kadar zürafalarımı yapacağım. Şöyle ben son ilmeğe kadar geldim. Burada bir tane kaldı. Bir boncuk ekleyeceğim burada. Bu şekilde boncuk ekledim buraya bir tane. Yine bu şekilde küçük bir pırpır yaptım. Boncuğumun üzerinden attım. Aynı şekilde buraya gelene kadar düz bir şekilde zürafalarımı yapacağım. Şu son ilmeği yapmayacağım. Oraya bir tane boncuk eklemesi yapacağım. Bir tane boncuk aldım. Şu köşeye ekledim.
Yine şurada küçük bir pırpır yaptım. Yine burada bir tane zürafa kaldı. Buraya boncuk eklemesi yapıyorum. Döndürüyorum. Bu şekilde dağımız bitene kadar devam edecek. Yine şu köşeye geldik. Boncuğumuzu eklemeyi unutmuyoruz. Aynı yöntemle bir süre devam edeceğim bu şekilde. Ben biraz ilerletip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bayağı ilerlettim. Şöyle sonlara doğru geldim. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Yine aynı şekilde burada bir tane kala boncuk eklemesi yapacağım.
Dönüyorum. Yine şuraya atıyorum. Bu şekilde artık boncuk eklemiyorum ve son ilmeğimi de yapıp bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptım. Bitiriyorum bunu. Şimdi ipimi kesip ortadaki çiçeğimize geçelim. Dağımızı yaptık. Şimdi sıra şu içindeki motifte. Hemen ipimi takıyorum. Bu taraftaki pırpırın ucuna atıyorum. Bu şekilde yana atıyorum. Şöyle çok sıkmayacak şekilde iki tane sık zürafa yapıyorum. 4 tane boncuk alıyorum. Evet, bu şekilde boncuklar 4 taneli koydum, ekledim.
Burada bir tane boş geçip ikincisine atıyorum. İkincisinden şu yaptığım boncukların ortasına atıyorum. Oradan da bir boş bırakıp buna atıyorum ikincisine. Yine aynı şekilde buraya 3 zürafa çekeceğim. Yine aynı şekilde 4 tane boncuk ekliyorum. Yine sık iğne yapıyorum buraya. Şunun içine de bir kere batıp buradakine de 3 tane sık yapıyorum. Yine 4 tane boncuk eklemesi yapacağım burada. Şöyle alayım ben. Yana da sık iğne yapıyorum. Bu yandaki pırpırımızı yine atıyorum. Bir tane boş geçip ikincisini atıp şu boncuklarımın ucuna atıyorum. Buradakine de her seferinde bir tane artıyor yuvamız. Bir tane boş bırakıp ikinci sıra pırpırımızı atıyorum. 3 tane sık zürafa çektim. 4 tane boncuk ekleyeceğim. Yöntem bu arkadaşlar. Bitene kadar bu şekilde yapacağım.
Yine 4 tane. Belki sesleri duyuyorsunuz. Bugün pazar. Bizim burada. Aslında bizim evimiz cadde üzerinde olduğu için birçok pazarcı burada duruyor. Eminim her videomda sesleri geliyordur. Herkes helal ekmek peşinde. Allah yardımcıları olsun. Şimdi buraya da sıklarımızı yaptık. Yuvamız bu şekilde. Her seferinde bir tane artıyor yuvalardan. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Bir tane boş geçtim. İkincisini atıp boncuklarımın üzerine yuva oluşturuyorum. Önce yuva oluşturuyorum. Sonra boncuk ekliyorum. Sayıları tam olduğu için ne bir eksik ne bir fazla olacak.
Aynı yöntemle devam ediyoruz arkadaşlar. Son bir sıramız kaldı bu sıra hariç. Yine boş geçip son sıramız için de buraya atıyorum. Şunun ucuna tekrardan atıyorum ve yuvalar oluşturuyorum. Ve bir tane boş bırakıp ikincisine atıyorum. Hiçbir fark yok. Yine aynı şekilde boncuklarımızı dörder dörder ekliyoruz. Hem bunun herkesin yapabileceğini düşünüyorum. Eli yatkın olan herkes yapabilir. Çok hoş bir model. Zarif, şık bir model. Namaz tülbentlerine, mevlüt tülbentlerine çok hoş gider.
Ve son yuvamıza da geldik. Buranın boncuğunu da ekledikten sonra bitireceğiz. Son sık iğnelerimizi de yapıp bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bitti. Bu şekilde oluyor. İnanılmaz hoş bir model. Çok tatlı. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bugünlük videom bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.